Minibüs yandı. Akçakale'de park halindeki minibüs alev alev yandı. İtfaiye ekiplerince söndürülen yangın sonrası minibüs kullanılamaz hale geldi. Yoğun bakım faciası. Özel Senko Hastanesi'nin yeni tip koronavirüs yoğun bakım ünitesinde yüksek akım oksijen cihazından kaynaklanan yangında hayatını kaybeden dokuz hastanın cenazeleri yakınlarına teslim edilmeye başlandı. Karaköprü Belediyespor hüsrana uğradı. Karaköprü Belediyespor kendi evinde konuk ettiği Kırıkkale Büyük Anadolu Spor'a beş üç mağlup oldu. Çulhacılık hayat bulacak. Çulhacılığın tescilini yaptırmak isteyen belediye, coğrafi işaret belgesi için gerekli belgeleri hazırlayarak Türk Patent ve Marka Kurumu'na başvuruda bulundu. Gazeteci beş defa saldırıya uğradı. Koruma altındaki gazeteciye beş kez saldırdılar. Gazeteci saldırılardan yaralı olarak kurtulurken her defasında saldırganlar serbest bırakıldı. Sahte Cumhuriyet altını ele geçirildi. Polis bir araçta yaptığı aramada yüz adet sahte Cumhuriyet altını ele geçirdi. Sahte altına el koyan ekipler sürücüyü gözaltına aldı.